Bazı arkadaşlar yazmışlar, ısrarla diyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nun davası TRT'den canlı yayınlansın. Sebep neden? Bir belediye başkanının adı yolsuzlukla anılan, kendi yanındaki insanların bile itirafçı olduğu, eski belediye başkan yardımcısının kardeşim ben pişmanım, itirafçı olmak istiyorum dediği, ifade tutanaklarındaki iddiaların havalarda uçuştuğu bir belediye başkanının davası neden canlı yayınlanıyor? Hem de TRT'den, devletin televizyonundan. Dünyanın hangi ülkesinde adı yolsuzlukla anılan, yolsuzluktan dolayı içeri girmiş olan bir belediye başkanının, kamu yöneticisinin davasının canlı yayınlarla yayınlandığını hem de devlet televizyonunda gördünüz? Arkadaşlar, akıl var, mantık var. Dünyanın hiçbir yerinde suçluların, suç isnat edilenlerin davaları canlı yayınlarla görülmez. İnsanlar adama bizim yolumuzu yap, altyapımızı yap, köprülerimizi inşa et, toplu ulaşımımızı sağla diye oy verdiler. O bunların herhangi birini yapmak yerine çalmış. Ben demiyorum. İfade tutanaklarındaki iddialar, kendi yanındaki isimler söylüyor. Sizi kandırmış. Bir de gidip devletin televizyonundan manipülasyon yapıp tekrar kandırmasına mı hizmet etsin koca TRT?